Bursa'nın İznik ilçesinde kuraklık göl seviyesini kritik derecede düşürdü. İlçenin simgelerinden biri olan ve yıllardır suya uzanan İznik Gölü'nün en büyük iskelesi su çekilmesi sebebiyle tamamen karada kaldı. Bursa'dan habersiz kalmamak için Ulubursa'yı takip etmeyi unutmayın.
Sahilin bu şekilde çekilmesi gerçekten çok üzücü bir durum. Küçük yaşlarda iskelede gerçekten küçük yaşlarda atlayamıyorduk ve boyumuzu fazlasıyla aşıyordu. Şu an bu gölün bu şekilde çekilmesi gerçekten büyük bir şekilde kaos yaratmakta. Kötü görüntü olmak üzere bu şekilde gözükmesi gerçekten İznik için çok kötü bir durum. Yani yetkililerin güzel bir şekilde bununla ilgilenmesi gerekiyor. İznik Gölü'nün kurtulması gerekiyor.